Selamlar. Ben Eren. Bugün sizlerle beraber sadece binalarla maç kazanmaya çalışacağız. Destemiz böyle. Hadi başlayalım. Evet, Frost Gaming geldi. Havanla başlayalım. Kötü bir başlangıç oldu bizim için. Maç kazanmak çok zor olacak şimdi. X'e vur. Tamam, onları yok et X'e hadi. Çok güzel X'e be. Yok edersin bomba kulesi sen. Çok garip oynuyor evet. Bir zıplamasın ama. Yedik galiba bu hasarı. Evet, maçı kaybettim. Ben tutmayayım, direkt sonraki maça aktarayım, direkt kaybettik. Evet, karşıya Juanfe geldi. Hog Rider kullanıyormuş. Diyeceğim de şaka değil. Top dikelim diyecektim. Kesin adam şu an şey diyor. Ne uyuması ya. Haklısın kardeşim, uyu. Çok gereksiz bir deprem bastı. Bence gereksiz en azından. Şu kulübe dikelim diyecektim. Ben de taşa vursun. Ne? Bomba kulesi atacağım oraya. Niye mi bomba kulesi canım istiyor çünkü. <laughs> Yani açıklaması yok bunun.
Hasar almak zor olacak bu maçta ya. Hasar yemeyip hasar vurursak eğer kazanırız ama. Yani sırf ne olur ne olmaz diye dikiyorum bunu da. Vuracak o. Havan engelleyemez. İkinci vur. Çok güzelsin aman. Bir aktivasyon deneyelim diyecektim. Birinci deprem oynuyor. Evet şimdi ayıktım. O vurmasın. Çok iyisin. Oh, ne kadar aktivasyonda. Ya kule görmüyor musun cidden onu? Onu görmüyor musun cidden hala? Yiyeceğiz o hasarı maalesef. Gör lütfen abi. Kidnap, kidnap, kidnap. Onu da kaçır. Hoppa. Çok iyisin be. Çok hasar yedik. Lütfen. Atak, bol bol atak yapmamız lazım. Gerideyiz çünkü. Anti deprem oluyor galiba orası. Şöyle bir şey. Anti deprem değilmiş. Gerek de yok zaten. Ne oluyor orada kardeş? Bomba kulesi oraya atlasa. Hoppa. Yalnız o saçmalar arkaya vurmasın ya. Çok saçma bir olay oluyor şu an.
Yiyelim o sonra, kaybettik zaten. İyi de yapmıştık ama ya. Bu son maç olsun o zaman. Kapatalım bundan sonra. Karşıya Flex Zero geldi. Rus galiba. Rus bir klanda. Havanla başlayalım. İşime gelir. Ha, buna gerek yoktu bence. Benim hatam evet. O alevi yememiz benim hatam. Görmez olacak maalesef. Vurmasın ama o ya. Hocam. En kötü şuraya top falan atarız. Hocam ne? Ne yapıyor? Adam elektro dev attı. Bildiğin elektro dev attı ya işte. Vurmasın ama of, bir kere vuracak. İkinci vursa da ah. Alev yetişir mi ki yere de? Sol taraftan atak yapmayı deneyelim diyecektim de yani. Yetmedi mi balıkçı balıkçı? Oh. Şöyle havan bıraksak aslında iş yapar mı? Yapar ya. Kidnapper Görkem.
Evet. Her gün görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.